Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Sizler iyiyseniz bizler daha da iyi oluruz inşallah. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Volta V S M elektrikli bisikletin şarj adaptörü ile ilgili, akülerinin şarjı ile ilgili kısa bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, e, oğluma işe gidip gelebilmesi için A yüz bir Online'dan e, Volta V S M modeli bir adet elektrikli bisiklet aldım. Arkadaşlar, e, bu elektrikli bisikletin hemen e, önle arka tekerin arasında ayağımızı bastığımız yerde e, kapak var. Kapağı kaldırdığımız zaman altında dört adet, her biri on iki volt olmak suretiyle toplamda kırk sekiz voltluk bir aküye sahip arkadaşlar. Bu kırk sekiz voltluk bir aküyü arkadaşlar doldurmak için ayrıca firma bize bunun şarj cihazını da göndermiş. Evet arkadaşlar, Charger markası, modeli bu şekilde. Yani bu şarj cihazıyla arkadaşlar elektrikli bisikletimizi ister üzerinde istersek zaten çantalı oluyor bu akülerin bulunduğu yer. Çantayı kaldırıp evimizin içine getirip müsait bir, de, bir yerde şarj edip akülerimizi doldurabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, şarj cihazında iki tane kablo bulunuyor. Sağ tarafında arkadaşlar önümüze koyduğumuz zaman sağda aküye, akü girişinin olduğu yere bağladığımız üç girişli bir tane kablo arkadaşlar. Bakın. Diğer tarafta da sevgili arkadaşlarım normal elektrik prizine taktığımız kablo bulunuyor. Ancak arkadaşlar e, benim tereddütte kaldığım bir konu var. Ne bu konu arkadaşlar? E, Volta'nın kullanma kılavuzunda altı ila sekiz saat arasındaki bir e, şarj yeterli geldiğini yazıyor. altı ila sekiz saat. Ancak bu e, aküleri doldurduğumuz adaptör şarj cihazının üzerinde, arka tarafta ise arkadaşlar şöyle okuduğumuz zaman zoom yapabilirsem sizlere, Evet. Uzun süre dolu aküye bağlı şarj aleti hem kendine hem akülere zarar verir yazıyor. Aracınızı on saatten daha uzun süre şarj etmeyiniz diyor. Eğer on saatten sonra kırmızı ışık yeşile dönmez ise şarjdan çıkarın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar orijinal e, Volta'nın yani güzel bisiklet çıkarmış, fena değil, her yönü güzel, ancak yani şarj cihazında üzerinde on saatte e, yeşile döner. Arkadaşlar bir de burada söylemeyi unutmuşum. Burada iki tane ışık var. Tam burada arkadaşlar. bir, iki. Yani bunu e, şarja taktığımız zaman arkadaşlar bu, bu, bu iki tane ışık kırmızı yanıyor. Şarj tam dolu olduğu zaman bu ışıklardan bir tanesi yeşile dönüyor arkadaşlar. Yani yeşile döndüğü zaman akümüzün dolduğunu, e, şarj işleminin sona erdiğini, fişini çekin anlamına geliyor arkadaşlar. Ancak e, kullanma kılavuzunda altı ile sekiz saat dediği için ben bunu geçenlerde arkadaşlar şarja koydum. Akülerin şarjı bitti. E, altı saat bekledim. yedi saat bekledim. sekiz saat bekledim. Çünkü e, kullanma kılavuzunda altı ile sekiz saat arası şarj edin diyor arkadaşlar. Bu ışıklardan herhangi birinin yeşile dönmediğini gördüm. Bir saatte kendim beklettim arkadaşlar. dokuz saat gibi bir zaman geçmesine rağmen bu ışıklardan hiçbirinin yeşile dönmediğini gördüm. E, ben de malum arkadaşlar hepinizin bilgisi vardır. Yani bu elektrikli bisikletlerin içindeki akülerde jel bulunur. Sıvı jel. Yani bunlar fazla şarja takıldığı zaman bu jeller, aküler şişme yapar. Ömrü kısa olur, hatta arıza bile verebilir. O yüzden arkadaşlar yani ben altı ile sekiz saati dikkate aldım. bir saatte kendim koydum. Yeşile yansın, tam dolum olsun çekeyim diye. Ancak yeşile, yeşil ışının yanmadığını gördüm. Ben de tereddütte kaldım. Kullanma kılavuzunda, kullanma kılavuzunda altı ile sekiz saat diyor. Biraz önce gösterdim. Adaptörün arkasında en fazla on saat şarjda kalsın diyor. Yeşil ışık yanarsa eğer sorun yok. Yeşil ışık yanmazsa on saat içerisinde prizden fişinizi çekin demek istiyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani şimdi biz adaptörün arkasındaki kullanma talimatına mı uyacağız? Yoksa e, Elektrikli bisikletin Volta V S M marka model bisikletin kullanma kılavuzundaki altı ila sekiz saat arası şarj edilir bilgisine mi dikkat alıp ona göre şarj edeceğiz? Arkadaşlar ben de bu yüzden kendi düşüncem, kendi bilgilerim doğrultusunda e, ben burada on saat diyor, diğer kullanma kılavuzunda altı ila sekiz saat diyor. E fazla şarj ettiğimiz zaman da ister istemez aküye zarar verebiliriz korkusuyla fazla, fazla şarj edemiyoruz. E fazla şarj etmediğimiz zaman burası yeşil yanmadığı için bu sefer de acaba tam dolmadı mı, akü yarım dolarsa yine zarar görür diye çekiniyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ben tereddütte kaldım. E, bunun için ben yani ne bu adaptörün dediği bilgiye uyacağım. Arkadaşlar on saat bekleteceğim. Ne de altı saat dolduracağım arkadaşlar. Ben altı ile sekiz saat arasındaki yedi saat veya bilemediniz maksimum sekiz saat şarja koyacağım arkadaşlar. Şarja koyarken ki anınki e, saati, saati baz alacağım. O saatten itibaren sekiz saat dolduktan sonra arkadaşlar ben şarj işlemini bitireceğim. Çünkü e, biraz önce bahsettiğim gibi e, bunun arkasında on saat şarj edin diyor. Kullanma kılavuzunda altı ile sekiz saat arası şarj edin diyor. Yani biz de ortada kaldığımızdan, tereddüt ettiğimizden dolayı ben yedi veya sekiz saat şarj edip e, akülerimi doldurmayı düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi Charger marka güzel, yani fena değil. Ama işte ancak e, kullanma kılavuzuyla e, kullan, kullanma kılavuzuyla şarj adaptörünün arkasındaki bilgiler birbirleriyle uyuşmayınca arkadaşlar. Ha, gönül isterdi ki şöyle olsaydı mesela arkadaşlar altı ile sekiz saat arasındaki bir dilimde ben bunu şarja koysaydım bu üzerindeki, yani kullanma kılavuzunda altı sekiz saat diyor. altı ile sekiz saat arasında altı da olabilir, yedi de olabilir, sekiz saat de olabilir. altı, yedi ve sekizinci saatlerde bu ışıklardan e, herhangi birinin yeşile yandığını görseydim en doğrusu en güzeli bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Yani ben de rahat edecektim. Aklımda soru işareti de kalmayacaktı. Ancak sekiz dokuz saat beklediğim halde arkadaşlar bunun yeşile yanmadığını gördüm. Dolayısıyla ben kendim artık e, yedi veya sekiz saat saati tutacağım arkadaşlar. Dolduğu zaman şarj işlemime son vereceğim.
Arkadaşlar işte böyle sizin size böyle bir e, bilgi vermek istedim. Yani dediğim gibi fazla uzun süre şarjda tutmak akülere gerçekten gerçekten zarar veriyor arkadaşlar. Yani aküler de malum çok pahalı, fiyatları çok pahalı. Yani e, o yüzden şarj işlemimize, dolum işlemimize çok dikkat etmemiz lazım. Ben de böyle bir e, bilgi sahibi oldum arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşayım dedim. Ben bunun yeşile yanmasını bekledim. Çünkü dokuz saat bekledim, yeşil yanmadı arkadaşlar. Fazla sürede tuttuğum zaman da bu sefer aküye zarar veririm diye e, sıkıntı yaşarım diye çekindim. yedi veya sekiz saat gibi şarj işleminden sonra işleme son vereceğim. Arkadaşlar sizin de böyle bir e, bisikletiniz, e, şarj cihazınız varsa dediklerim bilgileri dikkat alın, ona göre şarjınızı yapın. Ha, sizin benden daha önemli, daha net bilgileriniz var ise tabii ki onu da siz kendiniz uygulayabilirsiniz. Benim kaçırdığım, bilemediğim, belki de gerçekten bu adaptör tam on saati dolduktan itibaren yeşil, yeşile yanacaktır buradaki ışık. on saatte bekleyemedim. Ne olur ne olmaz aküye zarar veririm diye, ama dokuz saat gibi bekledim yani. altı ile sekiz saati geçti, geçtim, dokuz saat bekledim, hala yanmadığını görünce arkadaşlar fişi çektim. Bir dahaki şarjda on saat deneyeceğim arkadaşlar. Bütün riskleri göz önüne alacağım. on saatin içinde de eğer bunlardan bir tanesi yeşil yanmazsa yedi veya sekiz saat şarj edip iş, işlemi bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakınız, yani burada gerçekten yazmışlar yani. Ee, aracınızı on saatten daha uzun şarj etmeyiniz. Eğer on saatten sonra kırmızı ışık yeşile dönmüyor ise aracınızda veya şarj cihazınızda arıza olabilir. Lütfen en yakın yetkili teknik servise başvurunuz diyor arkadaşlar. Ayrıca fazla şarj etmek de aküye de zarar veriyor. O yüzden arkadaşlar ben böyle bir şeye kendi kendime karar verdim. Evet arkadaşlar, bayağı uzun süreden beri video çekmiyordum. Bugün sizlere böyle bir video çekeyim, paylaşayım dedim. Tekrar hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.